Dostlar, herkese merhabalar. Bugün TOGG aracımızda internet paylaşımı nasıl yapılıyor? Hep birlikte ona bir bakalım. Öncelikle aracımızda ana kontrol ekranında üç çizgiye basıp seçeneklerden bağlantıları seçtikten sonra e, tablet, laptop ya da cep telefonumuzu TOGG akıllı cihazımızın internetini paylaştırmak suretiyle kullanmak istiyoruz. Bu sebeple aracımızda hotspot dediğimiz kişisel erişim noktasını aktif hale getireceğiz. Kişisel erişim noktasına tıkladığımız zaman erişim noktası solda bir seçenek var. Ona tıkladığımız zaman erişim noktasını etkinleştirmek istiyor musunuz şeklinde bir soru var. Buna evet dedikten sonra artık aracımız bir kablosuz modem görevi görerek Wifi bağlantısı olan cihazlara erişim imkanı verme şansını sağlıyor. Erişim noktası aktif olduktan sonra e, işte çocuğumuzun tableti olabilir, cep telefonu olabilir. Bu tarz e, cihazları Wifi üzerinden aracımızın internetini kullanabiliyoruz. Erişim noktası adı yazan kısımda ekranımızda gösteriyor. MyTOGG e, uzantısı devam eden bir şey var. Akıllı e, telefonumuzda ya da tabletimizde ya da laptopumuzda Wifi ağını aradığımızda bu ağı bulduğumuz zaman ona erişmeye sağlayacağız. Sorulan şifreye de altta şifre ekranında görünen şifreyi girdikten sonra cihazımız TOGG akıllı cihazımıza bağlanmış olacak. Frekans bandı diye bir seçenek var. iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz şeklinde. beş gigahertz en güncel e, bağlantı versiyonu. Eğer cihazımız destekliyorsa beş gigahertz'i, beş gigahertz'i kullanmak daha sorunsuz bir bağlantı sağlar. Bu şekilde özellikle e, uzun süreli yolculuklarda şehir içi ya da şehir dışı fark etmez, e, aracımızda vakit geçirirken internet ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Dostlar, eğer erişim noktası adını değiştirmek, yani bağlantıya farklı bir isim vermek istiyorsak erişim noktası adında şu kalem işaretine basıp buradan istediğimiz bağlantı adına girebiliriz. Yine şifreyi değiştirmek istersek de buradan kaleme tuşlayıp istediğimiz şifreyi girip bağlantımızı o şekilde güvenli bir şekilde oluşturabiliriz. Evet dostlar, aracımıza erişim için akıllı telefonumuzu aldık. Wireless'ını açıyorum. Ayarlardan Wifi ağına baktığımızda MyTogg bağlantısının yapıldığını görüyoruz. Tabii siz bunu sıfırdan yapacaksınız. O yüzden şöyle yapalım. Ağı unut diyelim, sıfırdan hep beraber yapalım. Biz şimdi MyTogg bağlantısını tıkladığımız zaman bizden şifre isteyecek. Ekranda görünen şifreyi girdiğimiz zaman TOGG'umuzun internetini cep telefonumuz ile bağlamış olduk. Şöyle bir bakalım giriyor mu? Evet, gördüğünüz gibi cep telefonumuzun interneti artık TOGG akıllı cihazımızın internetinden alınıyor. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı sürüşler dileriz.